Herkese merhaba, Kaynak Doktoru kanalına hoş geldiniz. Ben Nilüfer. 2021 LGS'de 0.05'lik dilime girdim. Bu videoda Tonguç Akademi'nin 0'dan 8'e sözel konu anlatımlı soru bankasını inceleyeceğiz. Kitabımızda sadece sözel dersler var. Sırasıyla Türkçe, İnkılap, Din ve İngilizce. Kitabımızın içine bakalım şimdi. Kitaptaki her testte, her sayfada solda konu anlatımları, sağda da sorular var. Bu şekilde. Buradaki konu anlatımları hem böyle resimli hem işte tablolu, aynı zamanda karikatürlü, renkli yazılı, bu şekilde daha fazla akılda kalıyor. Bu şekilde. Şimdi bir de İnkılabına bakalım. Bu kitap en çok benim İnkılap'ta işime yaradı. Çünkü İnkılap'a ilk başladığınızda biraz karışık gelebiliyor. Ama burada hem kafayı karıştırmadan açıklayıcı bir şekilde özet halinde anlatılmış. Bu şekilde işte haritalar var. Eğer görsel hafızanız iyiyse sağ alt köşede şu vardı falan diye aklınızda kalabiliyor. Soruları da gayet güzel. Size LGS'deki sorular hakkında fikir sahibi olmanıza yardımcı oluyor. Bu şekilde. Aynı zamanda bazı konu anlatımlarının sağ alt köşesinde kare kodlar var. Bu kare kodlar da bu konuyla alakalı şarkılara götürüyor, sizi ulaştırıyor. Din kültürüne de bir bakalım. Din kültüründe zaten o kadar fazla bir konu yok. Bu yüzden şu bir sayfada mesela bu konunun adı kaderle ilgili kavramlarmış. Bu konuyla ilgili çıkabilecek neredeyse çoğu sorunun burada cevabı oluyor zaten kısa ve özet bilgilerle. İngilizce'de de şu şekilde her ünitenin başında bu şekilde o ünitenin kelimeleri var, İngilizce ve Türkçesi. Yanında da gramer kısmı var, sonrasında direkt konular var. İngilizce'deki sorularda daha çok böyle diyaloglu, resimli. Ben bu kitabı Ağustos-Eylül aylarında başlamıştım çözmeye. O zaman da size LGS hakkında bir fikir sahibi olmanıza yarıyor. Çünkü o zamanlar pek bir şey bilmiyorsunuz. Benim de işime yaramıştı. Umarım sizin de işinize yarar. Bizi Instagram'dan ve YouTube kanalımızdan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.